Hayran hayran bakan Mersinlileri selamlayarak tren merdivenlerinden ağır ağır inişi. Yurt gezisi için Çukurova'yı seçmesi tesadüf değildir. Cumhuriyet'in Mersin'i yurdun tamamında olduğu gibi ağaçlar arasında dolaşırken ilk defa eline portakal mandalina kopararak yiyor.
Bugün evde sağlık hizmetlerinde Silifke ilçemizden faydalanan vatandaşlarımızla birlikte Yardım ve İyilik Vakfı Huzurevi'nin üyelerini alıp Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere miras bıraktığı Gazi Çiftliği ziyaretine getirdik. Burada Gazi Çiftliği'nin tarihçesini bildiren on beş dakikalık bir belgesel film izledikten sonra hep birlikte şarkılar söyledik, eğlendik, yemek yedik. Buranın havasını hep birlikte teneffüs ettik. Katılımcılarımız çok memnun kaldılar. Bizler de çok memnun kaldık. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Ee, Gazi Çiftliği'ni geziye geldik. Yaşlarımız ilk kez geliyor. Çok heyecanlılar. Ee, sabah erkenden hazırlandılar. Sıra halinde beklediler. Otobüsle geldik. Çok da memnun, güzel bir ortam. Gazi Çiftliği'ne ben de ilk kez geldim. Ben de merak ediyorum. İçerisi muhteşemdi. Atatürk'ün Türkiye'mizde değmediği hiçbir nokta yok. Her yerde dokunmuşluğu ve parmak izlerini taşıyoruz. O bizim için ayrıca bir kıvanç ve onur.
Bugün Atatürk Gazi Çiftliği'ne geldik ve Atatürk ilk defa Silifke'de bu kooperatifi kurdu. Yani onu biliyorum. Alzheimer merkezine gidiyorduk ama o kadar güzel işler çıkardık ki sergiler yaptık, resimler yaptık. Çok çok güzel işler yaptık. Şimdi de buradayız. Belediye başkanını çok çok seviyorum. Hanımını da öyle. Onlar benim canlarım.
Atamızın Gazi çiftliğine geldik bugün. Huzur evinden gelen amcalarımız, teyzelerimiz var. Kaynaşma, belgesel izledik, gezdik, güzel, memnun kaldık.
Ve bu etkinliğin de devamlı olmasını da bekliyoruz.
Silifke Atatürk Gazi Çiftliği'ne geldik. Hakikaten havalar çok güzel bir yer. Belediye başkanına hizmetlerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok güzel bir yer. Beğendik. Buradaki ikramlar için de teşekkür ediyoruz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le çağdaş bir aile fotoğrafını tamamlayan bir buçuk aylık çiçeği burnunda eşi Latifa ağır adımlarla hayran hayran bakan Mersinlileri selamlayarak. Genç Cumhuriyet'in Mersin'i yurdun tamamında olduğu gibi büyük bir yokluk ve fakirlikle çevrilidir. Silifke Taşucu'nda bir çiftlik arazisi bulunduğu bilgisi verilir paşaya ve böylece Silifke yolculuğu başlar. Paşa yirmi yedi Ocak Salı günü Silifke'ye varır. Hızla kullanır ve devamında çiftliğin tapusu alarak
Şeyde e, atölyeye e, koyduk bir şeyler sağlıkla ilgili.
Atatürk'ün bize miras bıraktığı bu Gazi çiftliğini geziye getirdiler ve çok memnun olduk. Atatürk'ün bize bıraktığı bu mirasları gezdik ve çok gururlandık, çok mutlu olduk. Yani bize bıraktığı bu mirasa sahip çıkmak da bizim görevimiz. Ee, başkanımıza çok teşekkür ederiz. İlgilerinden dolayı çok çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir Belediye'mizin sosyal faaliyetlere verdiği değer bizim için çok kıymetlidir. Ve bugün bilhassa atamızın çiftliğine bir gezi tertiplendi ve haliyle çok memnun olduk. Eski günleri yaşattık. Traktörün yani tarıma verdiği önemin değerini burada anladık. Hep Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bu geziyi tertip eden ilgililerimize çok teşekkür ederiz.
Şu bir gerçek ve bir realitedir. Ee, Sayın Vehap Seçer Bey bu kısa süre içerisinde, üç, üç buçuk sene içerisinde Mersin'e sayılmayacak kadar büyük katkıları olmuştur. Bu Mersinli olarak gerçekte bu üç buçuk çere, bu üç buçuk sene içerisinde yaptığı e, eserlerden dolayı çok çok teşekkür ettim. Silifke Gazi Çiftliği'ne geldik. Gazi Çiftliği oldukça tabii ki ilk olarak gördüm. E, güzel bir yerde kurulmuş. Bu gösterdikleri e, İlgiden dolayı çok çok teşekkür ettim. Sağ olsunlar, var olsunlar efendim.